Peki bu oyunun bin lira altı olması konusunda ne diyorsun? Şöyle, muhtemelen bunun kur güncellemesiyle e, diğerlerinin kur güncellemesi arasında vakit kaldı o yüzden. Yani bunun ön sipariş döneminde kurunu güncelleyip girdiler. Diğerlerinden başka. Yani bunun bir önceki oyunu zaten iki yüz lira mıydı? Neydi arkadaşlar yani? Ben de bunu ilk gözüktüğü anda ön sipariş vermiştim bu arada arkadaşlar. Dükkanda gözüktüğü anda ön sipariş verdim. Artık bir sürü oyunu onu yapıyorum. Çünkü Callisto Protocol'de yediğim golü unutamıyorum. seksen beş liradan mı çıkmıştı Callisto Protocol? Ne oldu? Fiyatı o kadar arttı ki içim gittiği için hala fiyatını alıp Callisto Protocol'ü indiremedim galiba. Şey oluyorum böyle, yapma be abi, o para çok be abi falan oluyorum. Oğuz demiş ki bin lira altında olması iyimser geliyor. Bize ne hale geldik, kafayı yiyeceğim demiş. Bir zamanlar oyunlar yüz seksen T L olunca çok diyorduk. Arkadaşlar ben bunu her zaman söylerim. Ee, Arkham Knight, işte Arkham serisinin son oyunu. İlk çıktığında yalan olmasın yüz seksen T L'den mi ne çıkmıştı? Ben de şöyle olmuştum. Oha, yüz seksen T L mi? Çünkü altmış yetmiş liraydı o zaman en büyük oyunlar. Ve şöyle demiştim. Aa demiştim, yani yüz seksen T L ben oyuna vereceğime gideyim gaming influencer olayım demiştim. Ve bir hafta sonrasında Geek Yapar kanalında ilk No Man's Sky videosunu attım. <laughs> Yani ee, geçen gün şeyi izliyorum. Stuff Made Here diye bir kanal var. Belki biliyorsunuzdur. Stuff Made Here kanalı böyle şey, benim atanabilmiş versiyonum bir tane reis var böyle, mühendis mühendisoğlu. Kral bir herif, çok böyle inanılmaz zeki. Adam geçen workshop'unu gösterdiği bir video atmış geçen sene galiba. on bir milyon falan izlenmiş. Workshop'un içindeki makineler var ya, Türkiye'nin bazı fabrikalarında, atölyelerinde yoktur yani. Adam mühendis influencer olunca mühendislik şirketleri buna şey göndermeye başlamış. Aa abi sen mühendis influencer mı oldun? O zaman al işte abi sana şey. Böyle e, mühendislik markaları adama parça göndermeye başlamış. Onları da incelesin, irdelesin falan diye. Çok hoşuma gitti. Ya dedim adam hayatını yaşıyor. Ha bir yandan benim durumum da biraz öyle ya. Ben de oyun konusunda kendimi geliştirdim. Hani oyun mesela oyunları çok daha rahat alır oynar oldum. Ha işin tuhafı bu sefer de oyun kodu geldiğinde almaz oldum yani. O da ilginç bir şey. Ama hani oyun oynayarak para kazanınca oyuna harcadığım para fazla gelmiyor bu sefer. Öyle söyleyeyim en azından. Ya da oyun ekipmanına.
O da ilginç bir şey gerçekten. Oyun kodu gelsin diye bu işe girip oyuna ne para vereceğim lan deyip ondan sonra ulan oyun kodu gönderince bu işlerin rengi değişiyor psikolojisine girdim. Çünkü bu sefer de şeyi fark ediyorsun. Ulan bir oyun sana bedavaya geldiği zaman yani incelerken aynı öfkeyle incelemiyorsun, biliyor musun? Hani her zaman şeyi deme refleksini korumak daha güzel oluyor. Arkadaşlar yüz seksen T L vallahi bilmiyorum falan hani. Mesela Diablo bin üç yüz liradan mı ne çıkacak? Şimdi bin üç yüz liradan çıkıp götüne bin üç yüz lira girince çok affedersiniz. Hani çok kral bir oyun değilse hakikaten şey diyorsun arkadaşlar ya. Eyvallah güzel oyun ama hani bin üç yüz lira değil diyebilmek önemli. Mesela bir önceki God of War, God of War benim gözümde çok fiyatını hak eden bir oyundu. Ama bu çıkan God of War olmadı ya. Bu seferki son çıkan God of War Ragnarok bana çok şey hissettirdi. Adını söyle. Ee, bugün ne yiyeceğiz? Onu da koymuşlar, onu da koymuşlar. Bir önceki God of War'un bir sakinliği, durgunluğu, stabilliği vardı. Bir şey bir başlıyordu, bitiyordu, bir şey oluyordu böyle. Bu sefer uzamış da uzamış. Anlamsızca uzamış. Gameplay bir öncekinden daha hareketli gözüküyor ama aslında çok da değil falan. Böyle ilginç bir oyundu hakikaten yani. Lakeside Settlement'a da gidelim. Abi God of War'u sevmeme sebebinin hikaye değil mi? Yok, değil. Ya ben oyunların hikayesi kötü veyahut da hikayesini sevmedim diye oyunları çok elemem. Çünkü oyunlar benim için temelinde gameplay'dir. Yani herhangi bir oyunun hikayesini sevip sevmediğine bakarak oynayacak olsan Resident Evil dört oynayamazsın mesela. Çünkü Resident Evil oyunlarının çoğunun hikayesi yani sadece senin yapacağını yapabilmen için uydurulmuş bir klişeden ibarettir. Bunlar ee, yani açıkçası ben bunu da şeyde söylemiştim. Last of Us iki incelemesi de söylemiştim. Evet, Last of Us ikinin hikayesi ve twistleri çok anlamsız ve mantıksız ama ben oyunlarda hikayeyi o kadar uzun önemli tutmuyorum. Gameplay güzel, o yüzden sekiz veriyorum demiştim Last of Us ikiye. İnsanlar çıldırmıştı bayağı mesela ben yüksek puan verdim diye. Ama hikayesini beğenmedim diye bir oyundan intikam almak, yani hikayeyi beğenip beğenmemek çok kişisel bir şey. Ben ona göre çok mekaniklerini değerlendirmiyorum kafamda oyunların.
Hikayeye göre oyun değerlendirecek olsan ıı. Ama hikaye artık baydı falan seviyesine gelen oyunlar var bir de. Hani mesela kim oyunun hikayesi de umurunda değil ama habire burnunu sokuyor. Burnunu sokuyor. God of War mesela hikaye anlatımı konusunda ilk oyuna göre çok ciddi kan kaybetmişti Ragnarok. Şey inanılmazdı ya. O şeyin Freya'nın yaşadığı dünyaya gidiyorsun ya bir yerde. Neydi ismi? Unuttum şimdi. Freya Land. Orada böyle random bir tane uzun kılıçlı dayı var. Bir sahnede intihar ediyor. Daha adamı beş saniye önce görmüşüz. İlk diyaloğunu o sahnede kurmuş. Bütün ekibin canı kurtulsun diye feda ediyor. Orada böyle müzik giriyor. Anlamsız sana bir böyle üzülmeye çalışıyorlar seni. Sen böyle oluyorsun. Bu kim? Niye intihar etti? Umurunda olmuyor. Ama oyun oradan bir drama çıkarmaya çalışıyor ya ekmeğinde böyle. Olur mu abi? Bak adam öldü falan. Dayı umurumuzda değil. Yok uzatıyorlar o sahneyi anlamsız. beş dakika sonra da tekrar adamın düştüğü yere gidiyorsun. Yeni yollar açılıyor yeni. Adam ölmemiş meğer bu arada. Falan böyle yani. Sal kanka ya. Yani anladın mı? İlk oyunda bunun ayarını çok iyi tutturmuşlardı. İkinci oyunda bir şey yapmışlar. Aman abi uzatalım, büyütelim falan yapmışlar. Bana çiğ geldi açıkçası ikinci oyun. Aslında birinci oyunun çiğ olacağını düşünürsün ama birinci oyun böyle çok ayarındaydı. İkinci oyunda abi arttıralım. Reis gazla, büyüt. Büyüt baba. Ne varsa iki fazlası falan. Atreus bir yerlere gidiyor geliyor. Odin'in yanına gidiyor geliyor, bir şeyler oluyor. Kimse demiyor ki oğlum sen nereye gidiyorsun? Üçüncüde falan artık Kratos nereye oğlum falan diye bir aklına geliyor da soruyor. Böyle bir olmamışlık bana çok geldi ikinci oyunda. İlk oyunun yüzü suyu hürmetine bir bitirdim ama yani yok Kratos'la Atreus'un bir barıştığı kısım var. Böyle şey barışıyorlar. Oğlum kusura bakma küstük seninle de ama olsun be baba. Ne de olsa biz baba oğuluz falan oluyorlar. Eyvallah böyle. Bana hiç geçmedi onlar. Habire kıçımızdaki kafa bağırıyor bir şeyler olduğu zaman. Hiçbir duygusal anımız yok. Her olayda kıçımda bir kafa konuşuyor. Yani her olayda benim kıçımda bir kafa konuşsa ben bir yerden sonra bir şey olurum. Durduk yere oyunun sonunda bir tane karakter ölüyor. Anlamsız ona üzülmemiz gerekiyor. Ulan beş dakika önce tanıdığımız karakter falan. Böyle bir ilginç. Ha güzel yerleri de var ama işte mesela Atreus'un babasından ayrı sağda solda gezmeye çalışıp babası yanında yokken bazı oyun mekaniklerini de birebir kullanmaya çalışıp kullanamaması. Ama mesela Atreus'un Hani kombatlarda Kratos'tan çok daha akıcı ve çok daha efektif bir dövüş tarzının olması. Çünkü sen oyunu yakın dövüşçü Kratos'a göre tasarlamışsın. Fırlatma atmaya göre kurgulamışsın. Atreus'a geçtiğinde Atreus'u daha güçsüz yapsan çocuk tek gezemeyecek. Tıkanacak oyun. E ulan diyorsun o zaman çocuk tek gezmesin. Falan böyle ay, Angrbodda'yla Ankara'nın arka sokaklarında öküze binip oradan öyle gezip romantik bile olmayan ama romantikimsi bir sahne yaşadı. Böyle tamam God of War Ragnarok anlıyorum. Al altmış dolar daha sus falan diyesim çok geldi bana o oyunda. Yeter sal yani. En çok keyif aldığım kısımlar yine benim şeydi o Berserker boss fight'ları falandı yani. Kendilerini çok kaptırmışlar. Şey kısımları. Şey kısımları God of War Ragnarok'un en keyifli kısımlarıydı. Gidiyorsun. Böyle bir hikaye yaşanıyor o alemde. Başından sonuna kadar. Öf falan. Sonra diyor ki tamam bu alemdeki sıkıcı hikayemizi zorla sana oynattık. Hadi şimdi sen bu alemin geri kalanını keşfet diyor. Oğuz Bilgin de demiş bak ben artık hikayeli triple A oyunların beni yorduğunu fark ettim. Açıp Graveyard Keeper, Potion Rafta gibi cahil oyunlar oynuyorum. Cahil değil, chill'dir o. Bu dönemde ve T R'de çok iyi geliyor, tavsiye ederim. Ya öyle öyle ya gerçekten. Ben de artık şeyden iyice koptum. Abi ben film gibi oyun istemiyorum. Film gibi oyun oyunu istesem film izlerim lan. Çünkü filmler yani film gibi oyunlardan daha başarılı oyun film olmaktan. Hani siz bugün oyun gibi film izlemiyorsanız film gibi oyun da bence saçma yani. Abi God of War'u sevmeme sebebinin hikaye değil mi? Yo, değil. Ya ben oyunların hikayesi kötü veyahut da hikayesini sevmedim diye oyunları çok elemem. Çünkü oyunlar benim için temelinde gameplay'dir. Yani herhangi bir oyunun hikayesini sevip sevmediğine bakarak oynayacak olsan Resident Evil dört oynayamazsın mesela. Çünkü Resident Evil oyunlarının çoğunun hikayesi yani sadece senin yapacağını yapabilmen için uydurulmuş bir klişeden ibarettir. Bunlar ee, yani açıkçası ben bunu da şeyde söylemiştim. Last of Us iki incelemesi de söylemiştim. Evet, Last of Us ikinin hikayesi ve twistleri çok anlamsız ve mantıksız ama ben oyunlarda hikayeyi o kadar uzun önemli tutmuyorum. Gameplay güzel, o yüzden sekiz veriyorum demiştim Last of Us ikiye. İnsanlar çıldırmıştı bayağı mesela ben yüksek puan verdim diye. Ama hikayesini beğenmedim diye bir oyundan intikam almak, yani hikayeyi beğenip beğenmemek çok kişisel bir şey. Ben ona göre çok mekaniklerini değerlendirmiyorum kafamda oyunların. Hikayeye göre oyun değerlendirecek olsan ıı.
Ama hikaye artık baydı falan seviyesine gelen oyunlar var bir de. Hani mesela kim oyunun hikayesi de umurunda değil ama habire burnunu sokuyor. Burnunu sokuyor. God of War mesela hikaye anlatımı konusunda ilk oyuna göre çok ciddi kan kaybetmişti Ragnarok. Şey inanılmazdı ya. O şeyin Freya'nın yaşadığı dünyaya gidiyorsun ya bir yerde. Neydi ismi? Unuttum şimdi. Freya Land. Orada böyle random bir tane uzun kılıçlı dayı var. Bir sahnede intihar ediyor. Daha adamı beş saniye önce görmüşüz. İlk diyaloğunu o sahnede kurmuş. Bütün ekibin canı kurtulsun diye feda ediyor. Orada böyle müzik giriyor. Anlamsız sana bir böyle üzülmeye çalışıyorlar seni. Sen böyle oluyorsun. Bu kim? Niye intihar etti? Umurunda olmuyor. Ama oyun oradan bir drama çıkarmaya çalışıyor ya ekmeğinde böyle. Olur mu abi? Bak adam öldü falan. Dayı umurumuzda değil. Yok uzatıyorlar o sahneyi anlamsız. beş dakika sonra da tekrar adamın düştüğü yere gidiyorsun. Yeni yollar açılıyor yeni. Adam ölmemiş meğer bu arada. Falan böyle yani. Sal kanka ya. Yani anladın mı? İlk oyunda bunun ayarını çok iyi tutturmuşlardı. İkinci oyunda bir şey yapmışlar. Aman abi uzatalım, büyütelim falan yapmışlar. Bana çiğ geldi açıkçası ikinci oyun. Aslında birinci oyunun çiğ olacağını düşünürsün ama birinci oyun böyle çok ayarındaydı. İkinci oyunda abi arttıralım. Reis gazla, büyüt. Büyüt baba. Ne varsa iki fazlası falan. Atreus bir yerlere gidiyor geliyor. Odin'in yanına gidiyor geliyor, bir şeyler oluyor. Kimse demiyor ki oğlum sen nereye gidiyorsun? Üçüncüde falan artık Kratos nereye oğlum falan diye bir aklına geliyor da soruyor. Böyle bir olmamışlık bana çok geldi ikinci oyunda. İlk oyunun yüzü suyu hürmetine bir bitirdim ama yani. Yok Kratos'la Atreus'un bir barıştığı kısım var. Böyle şey barışıyorlar. Oğlum kusura bakma küstük seninle de ama olsun be baba. Ne de olsa biz baba oğuluz falan oluyorlar. Eyvallah böyle. Bana hiç geçmedi onlar. Habire kıçımızdaki kafa bağırıyor bir şeyler olduğu zaman. Hiçbir duygusal anımız yok. Her olayda kıçımda bir kafa konuşuyor. Yani her olayda benim kıçımda bir kafa konuşsa ben bir yerden sonra bir şey olurum. Durduk yere oyunun sonunda bir tane karakter ölüyor. Anlamsız ona üzülmemiz gerekiyor. Ulan beş dakika önce tanıdığımız karakter falan. Böyle bir ilginç. Ha güzel yerleri de var ama işte mesela Atreus'un babasından ayrı sağda solda gezmeye çalışıp babası yanında yokken bazı oyun mekaniklerini de birebir kullanmaya çalışıp kullanamaması. Ama mesela Atreus'un hani kombatlarda Kratos'tan çok daha akıcı ve çok daha efektif bir dövüş tarzının olması.
Çünkü sen oyunu yakın dövüşçü Kratos'a göre tasarlamışsın. Fırlatma atmaya göre kurgulamışsın. Atreus'a geçtiğinde Atreus'u daha güçsüz yapsan çocuk tek gezemeyecek. Tıkanacak oyun. E ulan diyorsun o zaman çocuk tek gezmesin. Falan böyle ay, Angrboda'iyle Ankara'nın arka sokaklarında öküze binip oradan öyle gezip romantik bile olmayan ama romantikimsi bir sahne yaşadı. Böyle tamam God of War Ragnarok anlıyorum. Al altmış dolar daha sus falan diyesim çok geldi bana o oyunda. Yeter sal yani. En çok keyif aldığım kısımlar yine benim şeydi o Berserker boss fight'ları falandı yani. Kendilerini çok kaptırmışlar. Şey kısımları. Şey kısımları God of War Ragnarok'un en keyifli kısımlarıydı. Gidiyorsun. Böyle bir hikaye yaşanıyor o alemde. Başından sonuna kadar. Öf falan. Sonra diyor ki tamam bu alemdeki sıkıcı hikayemizi zorla sana oynattık. Hadi şimdi sen bu alemin geri kalanını keşfet diyor. Sonra alemin geri kalanını keşfetmene izin veriyor oyun senin mesela.
The hell is going on here?
Oğuz Bilgin de demiş bak ben artık hikayeli triple A oyunların beni yorduğunu fark ettim. Açıp Graveyard Keeper, Potion Rafta gibi cahil oyunlar oynuyorum. Cahil değil, chill'dir o. Bu dönemde ve T R'de çok iyi geliyor, tavsiye ederim. Ya öyle öyle ya gerçekten. Ben de artık şeyden iyice koptum. Abi ben film gibi oyun istemiyorum. Film gibi oyun oyunu istesem film izlerim lan. Çünkü filmler yani film gibi oyunlardan daha başarılı oyun film olmaktan. Hani siz bugün oyun gibi film izlemiyorsanız film gibi oyun da bence saçma yani. Düşünsene gidiyorsun bir film izleyeyim diye film sürekli sana diyor ki A'ya bas, B'ye bas falan diyor. Şey olursun böyle. What? Ne oluyor abi ben film izlemeye geldim falan dersin ya. Oyunlarda da bazen öyle oluyorum. Sağ, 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 sağ bir kanka falan oluyorum ya. Ama yani işin kötüsü onlar övülüyor, onlar övgü alıyor. Ben o yüzden mesela bu sene God of War Ragnarok Game of the Year yerine işte tamam technical başarı ödüllerini falan alınca bir çok sevindim. Şeyden ötürü çok sevindim. Yani artık biz oyun sektörü olarak kendimi de bu sektörün bir parçası olarak görüyorum. Yani indie stüdyolarla çalışmalar yapıyoruz. Bir şeyler ben de dahil olmaya çalışıyorum. Üretimin bir parçası olmaya çalışıyorum. Habire bir film gibi oyun fetişizasyonu var. Abi burada bir yerde gırç gırç ediyor oyuncak ama nerede? Aa, şu mu lan? Değil. BAFTA yayını neden yapmadın? Çünkü ertesi gün bir sunumum vardı hacım. Önemli de bir sunumdu. Erken yatmam gerekiyordu. Çalıştım yani. Ne yazık ki. Bazen hayat yayıncılığımın arasına giriyor benim de.
Mesela Game Awards'u bile, Game Awards gibi bence sponsorların ve işte popüler oyun altında boğulmuş bir oyunu bile bu sene Elden Ring aldı. Çok sevindim. Çünkü Elden Ring bile her zaman önce gameplay diyen. Ya arkadaşlar, Ceren bugün Elden Ring yayınındaydı. Ee, yüz yirminci saatini bitirmiş Elden Ring'de ve daha oyunun yarısında bile değil. Yavaş yavaş keyif alarak, bütün o açık dünyanın tadını oynayarak oynuyor bu kız. Ve God of War'un ilk oyununu şakşaklayarak oynamıştı. Alkışlarla, gözyaşlarıyla oynamıştı. Yani
Oh, you're kidding me.
bak ikinci oyununda yarıda bırakıp Elden Ring'e geçti ve geri dönmedi. Bilmiyorum fark ettiniz mi? Yani komik gelecek belki size ama Ceren mesela çok casual bir oyuncu. Hardcore bir oyuncu değil. Ama Ceren gibi casual bir oyuncuyu, bu arada mayın ekledim bu sefer silaha. Köpek gelince sıkacağım beynine. Mesela hakikaten Ceren gibi casual bir oyuncuyu bu kadar Elden Ring'e deli edip God of War Ragnarok'un, yani God of War'un ikinci oyunundan sıkan şey neydi? Çünkü Ceren, bilmiyorum hatırlıyor musunuz? God of War'u da ilk kez yayında oynadı. Ve bayılarak oynadı. Ve God of War'u bitirdikten sonra bana iki yıl yeni God of War ne zaman geliyor? God of War çıkınca ne zaman oynuyoruz? Hadi God of War, God of War geldi mi? Beni God of War'a sok. Yani bütün dünya nasıl God of War'u heyecanla beklediyse Ceren de God of War'u o heyecanla beklemişti. E çıktı. Geldi. Ama oynayamadık sonra. Yani yarısında bıraktı Ragnarok'u, hatırlıyor musunuz? Yayınlarda oynuyorduk pazar günleri. God of War Ragnarok'un bir noktasında iki tane pençeleri uzayan şu şeyler var ya, kurt adamlar. Onlarla kapışırken çok zorlandı. Onlarla kapışırken bir kereye mahsus git kutlandı. Ve bir daha geri dönmedi yani. Burada bence işte bir insight var. Yani bunu bence oyun şirketlerinin de görmesi lazım. Sinema filmi gibi oyun yapacağız yapacağız diye bence bir sürü oyuncuyu kaybediyorlar. Bence trend tersine döndü artık. Çünkü oyun sektörü ilk hayatına başladığında şey çok önemliydi. Aman film gibi oyun olsun. Çünkü grafik sektörü bakalım bunu kaldıracak mı? Anladınız mı? Bu böyle bir heyecandı yani. Film gibi oyun. Film gibi oyunlar gelecek mi abi? E geldi işte. Sinematik kalitesinde oyunlar oynuyoruz artık oyun oynarken. Ve bir anda şey oldu. Bence bir sürü insan bu kafaya yavaş yavaş giriyor. İtiraf etmeseler de. Ya tamam abi, oyunlar artık çok iyi gözüküyor. Peki siz bu çok iyi gözüken oyunda bizi eğiliyor musunuz? Yoksa nasıl şurada çok iyi gözüküyor mu diyorsunuz?
Çoğu insanın beğenmediği veyahut da ne anlattığını anlamadığı Death Stranding bile bana sorarsanız şeyde çok başarılı. Gameplay olarak. Ha, bir yerden bir yere yürüme oyunu. Traversal oyunu yani resmen. Hele karlı dağlardan sonra o kuleleri, yolları açtıktan sonra bambaşka bir oyuna dönüşüyor. Adam bir yerden bir yere gitmek üzerine bak, sinema filmi kalitesi grafikler ve sinema oyuncularıyla
Oh, nothing but the finest.
bir yerden bir yere gitme oyunu yaptı adam.
Welcome. Ooh, what you buying?
Var çünkü bence bunun bir sebebi. Bence bunun sebebi her neyse sektör de yavaş yavaş görmeye başladı yani.
Thank you. A deal well struck. <laughs> Thank you.
Yani Death Stranding'in mesela gameplay çok iyi. Ama kendi yapmak istediği şeye göre çok iyi.
Come back, welcome.
O yüzden bir sürü insan oynayıp eh falan deyip beğenmeyebilir mesela onu. Anlıyorum.
Why not try your hand at a new gun, stranger?
Çünkü bir yerden bir yere gitme oyununu herkes beğenecek diye bir şart yok.
Might save your life. Crossing your T's, dotting your I's. That's the way to be. Dazzled, are you? <laughs> Our craftsmanship demands no less. Will that be? Don't get yourself killed now.
Çok iyi gidiyor oyun bu arada. Ha.
<laughs>
Ya bir de bilmiyorum şeyin farkında mısınız? Normalde patır patır ekran kartı oyuncu ekipmanı basan markalar Asus, Steam, şey, R O G neydi? Mesela R O G şimdi handheld konsollara geçiyorlar. Handheld konsollar geri dönüyor ve handheld konsollar Switch yüzünden geri dönüyor açıkçası. Ee, Covid döneminde yaptıkları patlama yüzünden. Yani bütün o sinematik oyun yapmaya harcanan efor Covid döneminde bir anda nonnik bir Animal Crossing'in altında ezilerek can verdi. Bilmiyorum farkında mısınız? Mobil oyunlar domine ediyor artık pazarı. Yani ne kadar oyun sektörü böyle bunu kabullenmek istemese de insanlar sinematik oyun evet ne güzel, çok güzel. Senelerce bekledik gelsin diye. Geldi. Hoş geldi, canı sağ olsun. Hadi şimdi bu sinematik grafiklerle çok iyi oyun oynatın bize. Bunu istiyor yani insanlar. Ve iyi oyun ne biliyor musunuz? Gerçekten mobil oyunların bir kısmı mesela iyi oyun. Kart oyunları iyi oyun. Yani iyi oyun, iyi gözüken oyun veyahut da işte e, atın testisleri soğukta büzüşen oyun olmak zorunda değil her zaman. İyi oyun temelindeki core gameplay loop'u, core game design'ı iyi tasarlanmış oyunlar. O yüzden bu sene Vampire Survivors'ın en iyi oyun ödülünü alması çok kıymetli bir bence bir dönüm noktası. Ben bunu çok kıymetli buldum. BAFTA'yı da çok takdir ediyorum bu yüzden. Yürek ister yani. Ver Elden Ring'e veyahut da God of War'a geç. Kim ne diyecek? Ama BAFTA böyle şey oldu. Bize ne lan milletin ne düşündüğünden. En iyi oyun hangisi? Vampire Survivors.
Hello, stranger.
Yapıştır dedi geçti.
Welcome. Ooh, what you Buy it.
Ve hala görüyorum millet şey konusunda eleştiriyor. Abi nasıl verirsin ona ya falan diyor.
A deal well struck.
E abi yani şeyi unutma eğiliminde çünkü insanlar.
Come back any time.
Satrancın tavlanın da oyun olduğunun bilincinde değiller. Satranç bu sene çıksa, en iyi oyunu olsa. At, atıyorum şu an bak. Satranç diyelim ki bu sene çıktı. Ve millet böyle şey oldu. Oğlum bu ne lan? Ne kadar ilginç bir board game. Hadi bunu oynayalım falan. Ve diyelim ki kaderin bir cilvesiyle God of War değil satranç senenin oyunu olma ödülünü kazandı. E o zaman da insanlar şey mi diyecek? O ne abi ya? O oyuna verilir mi abi? Görselleri kötü falan. Yani oyun tüketme kültürümüz de bizim çünkü bir tuhaf. Şu ne? Orada hala bir ünlem gözüküyor. Niye gözüküyor? Ha, arkadaymış o. Başka bir yere bakıyorum ben. Aynen ha. Bak Marvel Snap de mesela bu senenin iyi örneklerinden bir tanesi. Gameplay. Oyun var oyunda. Ne yapıyor? Oyunun amacı ne? Oynamak. Bir de bu var ya, oyunun amacı ne? İşte oynuyorsun oyunu. Oyunu kazanmaya çalışıyorsun. Çünkü hep böyle bir oyunlara hep böyle bir hikaye bindirelim, bir narratif yükleyelim. Kızını kurtarmaya çalışıyorsun abi falan. Ne gerek var ya? Dünyanın en büyük oyunlarında bu yok. Tavlanın, satrancın oyun olduğunu unutuyor insanlar. Yani oyunların beş bin yıllık tarihinde oyunlara böyle sinematik bir görsellik ve narratif ekleme son otuz yılında var sadece. <clears throat> Ve inşallah düşüşe geçecek yakında. Brotato oynadıktan sonra çok sorguladım Vampire Survivors kararlarını. Niye Brotato sana ilham verdi diye mi yoksa Brotato Vampire Survivors'dan daha iyi diye mi? Anlamadım o yorumunu. Lütfen açıklayınız. Neden böyle bir yorum yapıyorsunuz? Niçin? İyi oyun kendini oynatan oyun diyebilir miyiz peki? E, diyebiliriz. Ama kendini oynattığından emin olmak lazım. Mesela iyi oyun kendini oynatan oyundur. Yes. Peki iyi oyun e, o oyunu tasarlayan şirket o oyunun turnuvalarını düzenliyor. İnternet kafelere para dağıtıyor. Lobicilik faaliyetleri devlete e-spor olduğunu, e-sporun önemli olduğunu iddia ediyor. O oyunu oynayan influencerlara para veriyor ve o yüzden kendini oynatıyorsa hala iyi oyun mudur? Bence hayır. İyi oyun mesela anladınız mı? Yani iyi oyun öyle bir şey ki hakikaten reklam yapmana gerek kalmıyor ya. <clears throat> Satrancı ben dünya influencerların tanıttığını düşünmüyorum mesela. Ya da tavlayı. Ya da dominoyu. Ya da okeyi. Ya da bir sürü farklı kart oyununu.
Abi neden yayını paylaşmadın? Paylaştım. Narratif işin içinden çıkınca video oyunları entelektüel olmaktan çıkıyor gibi. Eh, yani işte. Bence zayıf bir bakış açısı bu. Ama anlayabilirim bu bakış açısında. Kimi insan çünkü oyunların niyeyse bir şey anlatmak gibi bir görevi olduğunu düşünüyor. Narratif çıkınca değil de naratoloji çıkınca diyelim. Mesela bak satranç. Bu örneği çok veriyorum. Satranç çok abstrakt bir oyun. Çapraz giden fil diye bir şey var. Hayatta bana çapraz giden fil gösteremezsiniz. Ama satrançta çapraz gidiyorlar ve biz bunu bir şekilde okey olmuşuz zihnimizde. Mesela öyle düşünün. Ya şu eski kasabada açamadığımız bir yer kaldı ya. Oraya nasıl gideceğiz de oraya açacağız diye düşünüyorum. Ah benim. Abi Subway Surfers hakkında ne düşünüyorsun? Yani Subway Surfers yani hoş, sempatik, casual bir oyun.
Oh, welcome.
Ama çok eski bir oyunun yeni versiyonu Subway Surfers.
Got a selection of good things on sale, stranger.
Yani beni özellikle etkileyen bir oyun değil. yetmişlerde seksenlerde falan Atari salonlarında oynanan çok fazla oyun vardı Subway Surfers'a benzeyen. Subway Surfers şeyi iyi yönetti. Mobil
A well-tuned weapon can make up for a lack of skill, friend.
mobil dönüşümün ilk oyunlarından biriydi. Eskinin en çok çalışan oyunlarından birini tekrar şeye döndürdüler.
Oh, my back is killing me. Years haven't been kind.
Hayata döndürdüler diyeyim Subway Surfers'la.
Might want to take care of any leftover errands.
Sevgili YouTube, bu arada sizler de kanala abone olmayı unutmayın. Öptük gözlerden. Görüşürüz. Hadi bay bay.